Yeniden merhaba, Kazanım 15'te beraberiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım, heyecanlı derslere devam ediyoruz. Gelsin Kazanım 15'te birinci soru. Evet, yine logaritmanın tanımı gereği tabana bakıyoruz. Payda sıfırdan büyük ve birden farklı, sorun yok. O zaman üste bakıyoruz. Yani bu ifadenin ne olması lazım değerli arkadaşım? Sıfırdan büyük olması lazım. Ben burada işlem kolaylığı açısından eksi parantezini alıyorum. X kare artı 2x eksi 35. Çarpanlara ayıralım. Bunun sıfırdan büyük olması gerekecektir. Şimdi çarpanlarını ayıralım. 7 ile 5 diyebiliriz. Artı eksi çarptığın zaman eksi 35, topladığın zaman artı 2. Bu da x x, doğru mu? Yani x artı 7 eşittir sıfırdan, x eşittir eksi 7. X eksi 5 eşittir sıfırdan, x eşittir 5 çıkacaktır. O zaman bizim ifademizin, denklemimizin, eşitlikteki denklemimizin kökleri eksi 7'ye 5'tir. Eksi 7 ve 5. Şimdi hatırlarsan en büyük derece terimin katsayısına başlıyorduk. İşaretiyle başlıyorduk. En büyük derece terimin katsayısı eksidir, değil mi? Çarptığımız zaman eksidir. Eksi, köke geldik, artı, eksi. O zaman en büyük bu ifadenin tanım kümesi, en geniş tanım kümesi pozitif olan yerler, yani eksi 7 ile 5 aralığıdır sevgili arkadaşım. O zaman şıklara hemen şöyle bir göz gezdirdiğim zaman hangi seçenekte görüyoruz? E seçeneğinde görüyoruz doğru cevabımızı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Gelsin ikinci soru. Aynı mantığı burada yine uygulayalım. X kare eksi x eksi 20. Hemen çarpanlarına ayıralım değerli arkadaşım. Eksi x eksi 20. Bunun da sıfırdan büyük olması gerekiyor. 5'e 4 diye ayırdık. Eksi artı çarptığımız zaman eksi 20, topladığımız zaman eksi 1 verdi. X x hay hay. Buradan x eşittir 5 ve x eşittir eksi 4 çıktı. Hemen çarpanlara ayrılmış ifadeyi yazalım. Eksi 4'e 5. Bunları belirtiyorum. En büyük derece terimin katsayısı artıdır. Artıyla başlayalım. Eksi, köke geldik. Artı. Bakalım bakalım pozitif olan yerler bizim için önemlidir, doğru mu? O zaman eksi sonsuz eksi 4 birleşim 5'e artı sonsuz. Doğru mudur? Doğrudur. En geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir dediğinde bakalım şıklardan hangisinde bize el veriyor? O zaman A seçeneği uyuyor. Doğru mu? Eksi sonsuz eksi 4 5 ile artı sonsuz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruya şöyle bir göz gezdiriyoruz. Payda tabanımız sıfırdan büyük ve birden farklı. Hay hay. O zaman x kare eksi 9 bölü x eksi 5 ifademizin sıfırdan büyük olması bizim en geniş tanım kümemizi sağlatmasıyla mümkün olacaktır.
Şimdi biz bu denklemi çözelim. Burada pay kısmından x eşittir artı eksi 3 gelecektir. Paydadan x eşittir 5 gelecektir. Hemen bir tablo oluşturalım. Eksi 3, artı 3 ve 5. Evet, şöyle en büyük derece terimin katsayısına bakıyoruz şimdi. Burası artı, burası artı. Böldüğümüz zaman artıyı artıya bölersek artı. Köke geldik eksi, köke geldik artı, köke geldik eksi. Bizim için önemli olan pozitif yerlerdi. Buralar doğru mu? O zaman eksi 3 ile artı 3 aralığı birleşim 5 ile artı sonsuz aralığı. Buradan ne yapabiliriz sevgili arkadaşım? Bizden istenen geniş tanım kümesinde kaç tane negatif tam sayı vardır diyor. Eksi 2, eksi 1. Yani 2 tane. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? C seçeneğidir. Yani 3. sorumuzun doğru cevabı 2, yani C seçeneğidir. Geldik 4. ve son sorumuza kazanım 15'in. Şimdi şöyle bir göz gezdirdiğimizde fonksiyonun tanım kümesindeki tüm reel sayılar olduğuna göre A hangi aralıktadır diyor. Tanım kümesi tüm reel sayılar olduğuna göre değerli arkadaşım tüm ifadesini kullanabilmemiz için yani daima pozitif demektir bu. Daima pozitif, tüm reel sayılar sağladığına göre daima pozitif. Çünkü buranın pozitif olmasıyla mümkündü, doğru mu? Daima pozitif. Ne zaman mümkündü? X karenin katsayısı artı, yani delta'nın sıfırdan küçük olmasıyla mümkündü, doğru mu? O zaman delta'da neydi? B kare eksi 4AC küçüktür 0 olmasıyla mümkündü. A'mız 1, x karenin katsayısı 1. B'miz eksi 2. B'miz eksi 2, C'miz de A. Hemen yazalım. B kare 4 eksi 4A C. C'miz de A'ydı. Küçüktür 0. 4 küçüktür 4A diyelim. A büyüktür 1 olur. A 1'den büyük. Doğru mu? Doğru. A 1'den büyük. O zaman 1 ile neresidir? Artı sonsuz aralığıdır. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Değerli arkadaşım, kazanım 15'in de sonuna geldik. Kazanım 16'da görüşmek üzere. Hoşça kal.